Konumuz badem ezmesi. Hata yapmamak için tanımı kağıttan okumak istiyorum müsaadenizle. Badem ezmesi tıpkı kavala kurabiyesi gibi Osmanlı saray mutfağından kalan tarihi tatlılardandır. Ayıklanan bademlerin su, limon ve şeker ile ezilerek macun kıvamına getirilmesiyle yapılan bir tatlıdır. Doğduğu yerin Edirne olduğu bilinen tatlı, gezginlerle Avrupa'ya taşınmış ve marzipan ismiyle Avrupa mutfağındaki yerini almıştır. Bu tatlının geçmişi yöreye göç etmiş bir Mısırlı ustanın hazırladığı tarife uzanmaktadır. Söylentilere göre 2. Murat'ın sefer dönüşünde kendisine tatlının ikram edilmesi ve padişahın tatlıyı çok beğenmesiyle ünlenir. Valiliğin sitesinde yazan bu ama ben araştırmalarıma ve tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki Arap veya Fars kökenli de çıkabilir. Bu konuda bir belgede bulunabilir. Çünkü bu etkiler de var içinde. Zaten valilik de bu konuda açık bir kapı bırakmış ve işin içine Mısırlı bir ustayı sokmuş. Gerçi Osmanlı Sarayı o dönem orada ve bizimkiler de yemeğe, özellikle yeni yemekler bulmaya, özellikle yeni tatlılar bulmaya çok meraklı. Bu yüzden ikisi de olabilir diyorum. Tabii bunun dışında sahip çıkmaya çalışanlar da var. Avrupa'da sahip çıkmaya çalışıyor. Avrupa marzipan adıyla tanıdığı bu güzel tatlıyı nasıl sahip çıkacağına dair düşünmüş ve özellikle Lübeck öne çıkıyor bu konuda. Bir tane de efsane yaratmışlar. Güya kıtlık olmuş da şehir meclisi fırıncılara ekmekte unun yerine kullanabilecekleri bir şey bulmalarını istemiş. Onlar da ellerinde stokta bulunan bademleri un haline getirmişler, şekerle karıştırmışlar ve marzipanı yapmışlar. Yani şimdi marzipan veya badem şekeri ekmeğin yerine kadar tutar, onu bir düşünmek lazım. Bundan daha önemli bir şey var. Şeker o dönemde anormal değerli bir yiyecek, gıda. Henüz endüstriyel şeker bulunmamış. Endüstriyel şekerin bulunmasıyla ortaya çıkmış bir efsane olabilir bu. Çünkü o zaman şeker ucuzluyor. Sadece Lübeck mi? Hayır. Turin, Floransa ve Venedik de aynı şekilde sahip çıkmaya çalışıyor ve çok benzer efsanelerle. Bunun yanında bu efsaneler tatlının Osmanlı ya da Arap-Fars kökenli olduğu tezini güçlendiriyor. Çünkü o dönemde şekere ulaşmak önemli bir şey. Arap ülkeleri şekerin merkezlerinden. Osmanlı ise o dönemde çok ciddi bir zenginliğe sahip, rahatlıkla şekerle deneme yapabilecek bir mutfağı var. İtalya, Yunanistan ve Kıbrıs'ta düğünlerde ve dini günlerde yenmeye devam ediyor marzipan. Hatta Sennur Sezer kitabında İstanbul'daki sefaratların düğünlerden sonra bunu yediğini söylemiş. Nasıl oluyor bu? Düğün yapılıyor, bitiyor. Evli çiftin başlarının üstünde Beyaz badem ezmesinden yapılmış kuş ve kuş yuvası figürleri daha önce evlenmiş ve mutlu çiftler tarafından parçalanıyor ve düğüne katılanlara dağıtılıyor. Amaç da mutluluğun ve tadın dağıtılması. Ben Türkiye'den sonra yediğim en lezzetli badem ezmelerini İspanya'da yedim. Bu da herhalde buradan başlayıp Herkül sütunlarını dolaşıp tekrar geri dönen bir lezzetin öyküsü. Badem ezmesi ustaları iyi bir badem ezmesi yapılabilmesi için her 100 adet bademe bir tane acı badem katılması gerektiğini söylüyorlar. Peki badem ezmesi Türkiye'de seviliyor. İspanya'da sevildiğini gördüm. Bütün Avrupa'da seviliyor mu? Evet, seviliyor. Avrupa'da özellikle çikolata kaplı marzipan çok tutuluyor. Bunun yanında keklerin içine dolgu malzemesi olarak da kullanılıyor. Almanya'da bu konudaki başat bir firma günde 35 ton marzipan hazırlıyor. 400 değişik malzeme için. Yeni dünyaya da gitmiş marzipan. Özellikle Latin ülkelerinde pek beğeniliyor. Fakat orada adı artık marzapan ve badem yerine yer fıstığı kullanarak yapılıyor. Bugün Edirne Türk Patent Kurumu tarafından tescillenmiş, coğrafi işaret taşıyan bir badem ezmesine sahip. Bu Hacı Ali Bey bademinin şerbetle karıştırılmasıyla elde ediliyor. Ben marzipanı, yani daha doğrusu Avrupa işi badem ezmesini çok sevmiyorum. Açıkçası benim damak tadıma bizim badem ezmelerimiz daha fazla uyuyor.